Come to Beşiktaş sezon 3'ün 3. bölümünden hepinize merhaba dostlar. Evet, bu bölümde iç saha maçlarımızı oynayacağız ve sonraki bölümde de Şampiyonlar Ligi'nde ilk maçımız Motherwell'le çok kötü bir duruma düştük. Yani gruptaki rakiplerimiz çok güçlü, Motherwell hariç. Biri Arsenal, diğeri Barcelona kardeşim. Barcelona zaten içimizden geçip Karius'u Morisaki'ye çevirecek. Ama önce lig maçlarımıza odaklanıp bu iki maçtan 6 puan kapmaya bakalım. Geçen bölümde maalesef Başakşehir karşısında Aboubakar'ın out'a bakması sonucu kaybettik. Niye bilmiyorum ama biz bu adamları... Bak. Aha, pert oldu. Olacak iş mi lan? Olacak iş mi? Kimi koyalım şimdi kaleye lan biz? Ha, Utku'yu mu koyduk? Güzel. Evet. Douglas. Gökhan Gönüllü koyduk. Ljajic pertmiş. Ne oluyor lan bu oyunculara? Neyiniz var lan sizin? Seni koyabiliriz kardeşim. Senin yerine sen geç. Edin Visca, Taksim Muska. Nerede lan bu? Yani kardeşim artık nasıl derler? Oynamazsanız kapı dışarı. Yeter yani. Ben bunu niye oynatıyorsam Quaresma oynasın lan orada. Haydi bakalım kardeşim. Vodafone Arena'da Beşiktaş, Gazişehir, Gaziantep. O ne lan Gazişehir, Gaziantep? Gaziantep'te geç. Bu kulaklıkta da bir şey var ya. Sağdan geliyor ses, soldan gelmiyor. Soldan geliyor, sağdan gelmiyor. Çalış lan.
I'm John Champion, and providing analysis alongside me is our expert Jim Beglin.
Şey yapalım.
Well, I think we're very fortunate to be sitting here watching this one, John.
Evet. Şimdi onlar düşünsün.
I'm really looking forward to what should be a really exciting match.
Mudat. Gökhan Gönül. Aboubakar.
Slides it through.
Avutakar. At. Çak.
Shoots here.
Güzel. Güzel.
An early shot across the bows.
Goller gelecek inşallah.
Well, I think the early signs have been very good for them. They've already got that defensive setup, and now they've got to back it up.
Aboubakar'a da Misugi'nin formasını verdik ama oynayamıyor Kamil.
Sinamari Diarra.
Ben koşun lan top.
Sinamari Diarra.
Diğer aha offside offside.
It's through. Off the bar.
Oha. Herif neredeyse aşırtmayla gol atıyordu lan bana. Oğlum siz ne ayaksınız, nasıl bir oyun?
Here's Jose Ernesto Sosa. A timely
Offside yok.
Sends the ball wide.
Offside yok. Çak lan.
He hits it.
Vur lan vur. Vur.
He's gone for it.
Püh, Allah. Gol geliyor abi.
And it's just veered off to the left.
Gol geliyor. Ya ben atacağım ya onlar atacak.
Oh, he read the situation really well, but just couldn't apply the finish.
Birimiz atacak.
Quarter of an hour gone in the first half. This is very pleasing on the eye.
Oğlum bu Mudat çok tehlikeli ya. Utku da hiçbir şey öğrenememiş mi kardeşim ya?
Jose Ernesto Sosa. He's looking to play it into the channel.
Aç ortaya. Çak kafaya.
And the cross dealt with. And now the counter-attack.
Nereye atıyorsun salak? Eyvah. Eyvah.
This could be interesting.
Atiba yanı.
He takes the opportunity to shoot.
Aferin Ruiz. Ne oluyor lan?
Another attempt.
Aferin Aferin Utku.
He waited far too long there.
Oh, you've got to make your mind up quicker than that.
Genç ve körpe bir kaleci.
He just allowed the defence to get back behind.
Kaç aradan.
We're in the 30th minute.
Utanmıyorlar. Babaları yaşındaki adama faul yapıyorlar ya. Lan nereye atıyorsun salak? Yok bir şey yok.
He's got in. Tries to slide it past the defence.
Vida'yı sattık. Ruiz defansın komutası sende kardeşim.
It's on Rick.
Yani böyle olmaz.
Here's Jose Ernesto Sosa. Wants to get this forward.
İkinci yarı Kagawa'yı alayım ya. Kagawa daha ofansif.
Good opportunity for a cross here. Now the chance. And a shot here.
Vur lan. Hay senin oyuncu gibi be.
No, he wasn't decisive enough.
Lan bir girsem 5 tane gol atarım ya.
Oh, he was way too tentative there. It was almost like he was too afraid to miss it.
Adriano. Çak kafayı çak. Bir korner daha.
So another corner. He knocks it in.
Çak. Çak lan çak. Allah belanı verecek lan.
Claims it.
That was such a good effort, despite the attention of his marker.
Bunlar nasıl kazmalıklar ya?
I thought he did really well there.
Şaka mısınız oğlum siz? Bir de Beşiktaş'ın oyuncusu olacaklar. Tüh.
Quaresma.
Pafa gönder hepsini.
Jose Ernesto Sosa.
Bak faul var orada. Hakem.
There's the whistle, and it's half-time.
Hakem gör hakem. Kör hakem.
Well, the atmosphere was really great at the start of this game, and it's gone up a notch or two now thanks to that wonderful first half.
Hiç mi böyle sevdiğin bir insan yok sövdürtüyorsun kendine ya.
This is great to watch.
İçimden tabii.
Neither side conceding a goal then. It is 0-0.
Daya bir. Yardırın moruklar.
Aferin.
Well, it's a sharper cutting edge they need in front of goal.
Kaç aradan çok güzel. Çok güzel. Çek.
That's clearly not what was intended.
Yapma işte bunu. Ye onu. Ver. Lan biraz baskı.
Some slick passing on display. What can they make of it?
Bunlar nerede oynuyor? Eyvah eyvah.
No, that won't be finding its target.
Yapmasak gol yiyeceğiz. Allah'ım.
Here's a ball in. And a strong header.
Aferin be Utku.
Right time, right place, wrong outcome.
Well, they're really going for it now with so many men forward. The supply's good enough, but the finishing, not quite.
N'Koudou'yu satsa mıydık lan? Bir şey yapamıyor pek.
Plays this forward.
Allah'tan nokta pası vardı bu adamda. Nasıl bir noktaya pas attığını bilmiyoruz.
Sinamari Diarra. Kana-Biyik.
Saldırın oğlum.
Sinamari Diarra. It's come through to him nicely.
Eyvah.
They may well get a bit more joy down the flanks.
Bu ne ya?
They'll certainly find more space out there.
Kuduz.
Good footwork, creating the counter-attack.
Kuduz yardır. Kaç aradan salak Aboubakar.
Can he now find a finish?
Vur. Allah aşkına gol at.
It's led to a goal!
Heh.
And that could well turn out to be the winner.
Heh. Hele şükür be.
Well, if ever there was a perfect time to score, I think we just witnessed it.
They the benefit of pinpoint accuracy.
Beşiktaş'a ilk geldiği zamanlar gibi oynuyor hakikaten ya. Şuraya bak. Nasıl atmış? Ulan bir işiniz var. Topa vurmak, onu da beceremiyorsunuz ya. Püh.
So we start again at 1-0.
Yeah, and they still have enough time to carve out a chance or two and get right back into this.
Evet, son şey dakika Marcelo yerine Nohi'yi alalım. Oyuncuları yormayalım. Bajic'i oynatabiliriz Dayı yerine. Ya Bajic'te bir şey var ama çözemedim.
Approaching the last 15 minutes of the game.
Evet. Aferin Marcelo.
No, it's been picked off. Gökhan Gönül, Quaresma. Great chance for the counter.
Dayı niye bu kadar kolay top kaptırıyor? Aferin lan. Aboubakar sonradan açılıyor herhalde.
Adriano. Got it.
Bu lan.
Decent strike.
Püh ulan.
It had the range, but not the accuracy.
Direğin dibinden gitti herhalde.
He knows very well he can score from that distance.
Neyse bir şey olmaz. Öndeyiz şu an.
Not quite this time.
Çok da takmamak lazım kardeşim.
This is the last substitution they're allowed.
Well, the manager's made the change, but he knows he really should have done a lot better here today.
The tension here is pretty unbearable. Only one goal separating them and just 5 minutes left. He gets his shot away.
İzin verme, izin verme. Eyvah.
Goal!
Eyvah ya.
Late drama here, right at the end.
Offside lan.
He benefited from a slide rule pass.
Ya olacak iş mi ya?
Well, the run met the pass perfectly, and that's always tough for any defence.
We're in the closing minutes now, and it's level again.
Well, considering all the effort they put into this, they deserve that from me.
Bu ne be?
But can they go on and rob a winner now?
Evet, gerilimli dakikalar başladı.
A cross. The cross ending up in the goalkeeper's hands.
Eyvah.
There's the final whistle, signalling the end of 90 minutes.
Kazanacağımız maçları kaybediyoruz ya. Puan kaybediyoruz. Çok saçma salak şeylerden puan kaybediyoruz.
So a draw it is. Neither team could find that decisive.
Gerçekten olacak iş değil. Akıl sır ermiyor. Evet, puan kayıpları başladı daha ikinci haftadan. Ya bırak onu ya. Şimdi de gücümüze bakalım. Kadın. Bursa. Bursa deplasmanına gidiyoruz. Ulan Karius, ulan Karius. Utku'yu oynatalım madem o zaman ligde. Tecrübe kazansın ki arada. Hı. Önce bir lig programına bakalım da bakarsanız yedek ağırlıklı bir kadroya çıkarız. Bir şey var ya. Taktiği değiştirmem lazım. Böyle olmuyor. Oo. Yedek ağırlıklı bir kadroyla. Karius hala mı sakat?
Zarmalov yerine, bunun yerine de Nohi'yi alalım. Umut zaten var ya, hiç umutlu değilim senden ya. Ljajic'in yerine Kudu, Viskani yerine Töre. Bunlar as oyuncular lan. Gomez var. Hadi bakalım. Yani güzel bir kadro, kötü bir kadro değil. Ross Parks'ı. Neydi lan bunların stadının ismi? Aklıma gelmedi şimdi. Havalarda deli sıcak ya. Kuzey Afrika sıcakları performansımızı etkiliyor da olabilir kardeşim.
I'm John Champion, and here alongside me in the commentary box is Jim Beglin.
Thanks, John. Hello, everyone. I mean, what an atmosphere we've got in this stadium today. It's all very, very exciting.
Ne cidden lan? Hadi Gomez. Ha, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Oğlum, ikinizden biri GF olmalı. Hadi. Mokoko ne lan? Mokoko olmayı da. Bak salak nereye attı?
Cristobal Jorquera,
Aslanım Douglas. Oh, sonunda top aldık.
Mario Gomez
Evet.
loses out in a position of some promise.
Lan. Ver şunu Ertuğrul. Diriliş değil burası. Yanlış settesin.
He's latched onto it. No, it's been picked off.
Oh.
15 minutes played. Tries to slide it past the defence.
Kaç orada? Oy. Şimdi onlar düşünsün.
Chance. Hits the ball.
Vur lan.
It's in.
Sonunda be. Geçen sefer atamadı ama bu sefer attı.
It's 1-0. In a straight duel like that, there was only going to be one winner.
I just thought he was alert and direct. There was no messing about.
Abi Gomez takıma inanılmaz bir ivme kazandırıyor ya.
He was too quick for the keeper. That's a fine finish.
Yani herif gol demek.
So we resume at 1-0.
Oh, look, it's lovely having a player with such ability in your side. He's always capable of coming up with something important, and he's done it again.
Jose Ernesto Sosa, who's imposed himself already on this fixture.
Vur lan. Kaleciyi şut manyağı yapacağım bu maç.
Well saved by the keeper.
And that wasn't exactly a routine save. He still had an awful lot to do to keep that out.
Adriano.
Superb.
Hits a ball in.
Çak kafayı. Vurun lan. Vur lan.
Tries one. Back off the bar.
Of, direkten döndü. Ah be Gomez.
No luck there.
Nedir bu direkten çektiğim ya?
Mario Gomez, creator of one goal already.
Direkt işine mi girsek? Çok para var.
Cristobal Jorquera. Cristobal Jorquera.
Yok orada bir şey. Çok güzel.
They may well get a bit more joy down the flanks.
Kuduz.
They'll certainly find more space out there.
Çok güzel. İşte erken davranıyorum pas atmak için belki. Aa, Aboubakar lazım olabilir lan. Aboubakar'ı çıkarırım o zaman.
Cristobal Jorquera. Flicks it over the top.
Kimi alayım ki?
It's through.
Eyvah eyvah.
It's opened up nicely for him. He scores!
Ulan aynı şekilde gol yiyoruz hep Adriano tarafından ya.
Now back to
Well, we're all back to square one, but I hope this game opens up from here. It looks as if it could happen.
Tutamıyor adam artık adamları.
And no one could deal with the pass, and a great finish to follow too.
Bu mudur?
It takes a good understanding of pass and move to get that right, and these two players are very much on the same wavelength.
They kick off with parity restored.
Well, in a tight game like this, there was always going to be little to separate them, but he really made that count.
Aboubakar ne yapıyorsun? Sahada hayalet gibi dolaşıyor mu? Biz seni gol atasın diye aldık oğlum.
Hutchins. Mario Gomez.
Mario Gomez.
Now a chance to do some damage from out wide. The flag stays down. He gets his shot away.
Vur. Hay Allah belanı verecek ya.
He misses.
Bu ne ya?
Only narrowly though.
Keeper was completely wrong-footed there, and he'll be relieved that that shot didn't stay on target.
Oğlum orada bir dur, bir demli çay iç, ondan sonra şut çek, gene gol atarsın lan. Bu ne kazmalık.
The half-time whistle goes.
I think they'll be a wee bit disappointed in failing to defend that lead.
Mario Gomez. Mario Gomez.
I think with both teams still well in it, though, should be a good second half.
Mario Gomez.
So nothing to separate the two teams.
Çekçe.
It stands at one apiece.
Diese Deutschland. <laughs> Mario Gomez.
Mario Gomez, who has an assist to his name.
Bunu da kaçırırsan artık tokadı basacağım.
It's a good run he's making. He went all the way there. Great effort.
Ah, that's just lovely skill.
Ya Aboubakar anca ikinci forvet ya.
He's certainly a player who can single-handedly make a difference. Great talent.
Çok güzel dönüşleri var ya. Hatta şey mi yapsak onu?
They've come out of the dressing room firing on all cylinders now.
Yani yardımcı forvet gibi mi kullansak?
We could be in for quite a second half here.
He's got in. Slides it through.
Çeker Orada bildiğin savaş var yani o topu kapmak için.
Cristobal Jorquera.
Bak.
Hep
The linesman's kept his flag down.
bak ya, ben Adriano'ya güvenip sol şeyi çok boş bıraktım. Hep sıkıntılar sol şeyden geliyor. Şöyle yapacağız. GF ne lan? Salak çocuk. Sen şuraya gel. Ha, dur dur dur. Bir yöntemi var tabii. Şöyle. Yok abi, Adriano ile olacak iş değil ya. Herifler içinden geçiyor.
Can he now find a finish? I don't think that was ever on target.
I think he's done very well to get into such a good position in front of goal, but he just couldn't put in the telling touch.
Gomez tek forvet. Gomez işini bilir ya.
Hutchins.
Gomez atar da. Bu lan.
Tackle comes in. Oh, that's a foul.
Faul var orada. Herifi öldürdü orada.
Free kick.
Yok mu kırmızı?
The referee's gone to his pocket.
Kırmızı ver, kırmızı.
It's a yellow for a fairly careless challenge he didn't really have to make.
İşe yarar.
Could have been another colour too. Certainly some sections of the crowd think red would have been more appropriate. Definitely within range, this. A strike.
Tüh lan.
It's Carragher.
Vur lan.
And now the counter-attack.
Elneny. Elneny. Gomez. Vur.
Possibility for a shot.
Ah be Gomez, ah be Gomez.
They escape the danger at the cost of a throw-in.
Of oğlum bu ne ya? Ne çilem varmış lan benim.
A cross coming in. Cleared to safety. It's a corner. Ball in.
Çak kafayı.
A header this time.
Püh ulan.
No, not quite.
Ulan bu nasıl bir iştir ya? Ah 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 ah.
Here's Jose Ernesto Sosa.
Sosa. Çek aradan. Bir daha. Çok güzel hadi Gomez, hadi hadi vur oğlum vur.
It's come through to him nicely.
Bir tane şut vur lan.
Well, at this stage, I think if they command the ball, they may well command the result.
İnsafsız Gomez.
Possession is the key factor now.
Hain eşek.
A long ball forward.
Bir tane şut çekeceksin alt üstü ya.
Lima. He's looking to play it into the channel.
Bu ne kadar zor olabilir ki?
Only 5 minutes remain and there's nothing to separate these two teams. Will we see a winner here?
Bak faul var, faul var orada. Faul var orada. Ulan.
They're breaking out quickly here.
A fine display of slick passing.
Of of. İşimiz var gene ya.
He has blown for full time now. A draw played out here.
Gene
No one could come up with the all-important strike.
evet, iki maçta 4 puan kaybettik. Helal olsun bize.
It was their finishing that
Yani bunu sadece ben başarabilirdim. Onu da güzel bir şekilde başardım. Evet, makas iyice açılacak. Evet dostlar, bu bölümlük bu kadar. Bir sonraki bölümde Şampiyonlar Ligi'nde boy göstereceğiz. O bölüme kadar kendinize çok iyi bakın.